Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo, abo hayatım yalan benim.
Yeter ya! Abicim beni bir bırak!
Ben salak mıyım? Salaksın. Evet salak.
Mesleğin ne?
Babayım.
Yani genelde herhalde böyle skinny falan giyiyorsun.
Nasıl skinny?
Skinny kesim oluyor ya, dar kesim.
Dar kesim. Dar kesim giyiyorum.
İşte skinny deniyor ona.
Skinny mi?
Bir çaya dört kişi parmağını batırsa çay kirlendi deyip çayı içmezler. Ama elli kişinin dokunduğu bedene aşık olabiliyorlar. Vallahi güzel miydi?
Hamzacığım, senin nasıl geçiyor korona günlerin?
Vallahi abi havada asılı kalıyormuş diye duydum. Benlik bir şey yok yani.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Bu ne burada? Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
Hanımefendi, alkollü araç mı kullanıyorsunuz?
Yo, benzinli bu.
Ülkeyi etkisi altına alan kar ve tipi, kimse etkisi altına alamayan ben ve tipim.
Ulan niye mal gibi konuşuyor?
Ben örnek alıyorum sadece.
On tane şey söylüyor, dokuzu yalan, biri de şüpheli.
Adam var, bak adamın güzelliğine bak. Kombi alırsın eve, değil mi? Kombi. Kombicinin sahibi, fabrikanın sahibi eve gelip kombiyi takar mı? Takmaz. Adamın kanalı var, gelip program sunuyor buraya.
Ben senin sosyal medya videolarını da izledim. Gerçekten çok güzel bir kızsın. Allah nazarlardan saklasın ama senden çok var.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hanımefendi. Çok pardon. Az önce sizi görüp size vuruldum da.
Geçmiş olsun. İnşallah ben kaybımdan gidersin.
Ne söyledik? Güzel bir şey söyledik burada ya. İnsan ilk tanıdığı insana beddua eder mi? Sizi ananız babanız nasıl yetiştirdi?
Seni kim yetiştirdi koçum? Belli mi?
Ha bu arada iyi para harcıyorsun ama hala ucuzsun.
Acun Bey derdini anlatacak. Ne derdin var acaba da? Neyi anlatacaksın acaba? Ya uçağım, uçağım çok havada kalıyor. Bir türlü inmiyor.
Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum.
Abla senin otostopçuluktan başka mesleğin var mı?
Arkeoloji okuyorum ben. O yüzden tatil için Ayvalık'ı tercih ettim.
İyi madem. Biz de seni yolun kenarında görünce orospu sandıydık.
Yağmur yağdığında biz aşıklar için şarkı yaparız. Çok romantik. Of of.
Siz yağmur yağdığında romantik oldu dersiniz. Biz yağmur yağdığında garibanlar üşümesin deriz.
Gönül dağı yağmur yağmur bora.
Kaybolan yıllarıma bakmıştım.
Az aşağıda bir meyhane var. Bir de oraya bakın isterseniz.
Ben eşimle, eşimin düğününde tanıştım.
Yasak Elma dizisi değil mi bu?
Monta elli T L verip alan da var, bin T L verip alan da var. Şahsen ben bir monta bin T L versem mont üşümesin diye sokakta giymezdim.
Bir kere görme hakkın olsaydı ilk neyi görmek isterdin?
Annemin yüzünü görmek isterdim.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur.
Kimlerle beraber geldiniz peki? Kimseyle.
Başkan ne oldu senin şu gönül işi?
Bacadan da gelsen yok dedi.
O zaman Acun T V Milli Marşı'nı okuyalım. Paramız bok gibi. Her yerde jipler var. Dominik zaten bizim.
Aşık Veysel evliyken eşi bir başkasına aşık olur ve kaçmaya karar verir. Uyumaya gittikten sonra eşi kalkar, bohçasını toplar, papuçlarını da giyer ve ardına bakmadan kaçar. Bir süre sonra ayağına bir şeyin vurduğunu fark eder. Papuçlarını çıkardığında gözlerine inanamaz. Aşık Veysel'in bütün birikimi oradadır. Ve bir tane de kağıt bırakmıştır. O kağıtta da şu yazar. Al bu para ananın ak sütü gibi helal olsun. Gittiğin yerde kendini ezdirme. Bir de güzelliğin on para etmez. Bu bendeki aşk olmasa.
Sokakta çocuk gerçekten küfür etmeyi öğrenir. Ama sokakta anneye kız kardeşe küfür edilmeyeceğini öğrenir.
Oh God. Oh God.
O kadar İngilizceyi biz de konuşuyoruz.
Oh God.
Tarık. Hı?
Babanın dört tane oğlu var. Bana ne diyor biliyor musun? Yamaç, sana ihtiyacım var. Sana böyle bir şey söylemiş miydi?
Fatih'in sorduğu soruları ben sana soracağım çünkü Fatih'in sesi oraya gelmeyebilir.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün...
Tiyatro falan yaptın, lisede mi yaptın, üniversitede mi yaptın?
At rolünde oynadım.
Ama rolden çıkamamışsın.
İstersen seni oylamayalım, sen taklitlerini yap.
Yo niye? Oylayın oylayın. Hiç fark etmez, evet ya da hayır. Hayat yarışı zaten.
Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye. İsmimi avucuna yaz ki aklına geldikçe avucunu yalarsın artık demiş.
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
Şeytanın bile duyunca şok olacağı bir günahınızı söyler misiniz?
Babaannemin ekran parlaklığını kısıp elli T L'ye tamir ediyorum.
Doğru. Şeytan doldurmamış mı?
Aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye. Aşkı bulduk da acısı kaldı, bırak ya.
Süper, süper, süper.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Korsanların tek gözü kapalıdır biliyorsun. Neden kapalıdır sence? Yara ya da bir şey olduğu için değil mi genelde gözü evet. Olmaz. Korsanlar gemilerde alt kattaki ambarlara devamlı inip çıktıkları için, karanlığa ve aydınlığa çıktıkları için tek göz kapalı ki o ışığa ve karanlığa çabuk alışsınlar diye. Şimdi bunu niye anlattım biliyor musun? Sadece bu hikaye bilinsin diye, konuyla hiçbir alakası yok.
Bu arada bu eski fabrikaya nasıl gidiliyordu tam olarak? Buradan hep karıştırıyorum da.
Yürüyerek.
Evet, şakşak turizmin yolcuları. Öndeki istikametimiz kaderiniz. Öndeki aracı takip ediniz.
Evcil hayvan sana neler kattı?
İşte aldım, belki dışarıda gezdirirken kilo veririm diye. O da şişko oldu.
Şu sabah gözünü açtığında ilk ne yapıyorsun?
Geri kapatıyorum.
Alo. Dayı oğlum, ne haber ya?
Dayı oğlum.
Dışım çiçek açmış belki.
Kızı çok sevdim. Kız da beni çok sevdi. Birbirimize çok aşık olmuştuk. Ne kadar sürdü? Bir buçuk iki saat.